Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Halkbank kayıtlı transferleri silme, Halkbank kayıtlı I B A N silme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. E F T ve havale yaptığınız kişilerle ilgili bilgileri her işlemde tekrar girmek ya da uzun listelerden aramak zorunda değilsiniz. İşlemlerinizi kayıtlı transfere kaydettiğinizde aynı kişiye bir sonraki para transferiniz için tek yapmanız gereken kayıtlı transferlerde ilgili isme tıklamak. Kayıtlı transfer para transferleri ve ödeme işlemlerinden istedikleriniz için işlem detaylarını saklar. Aynı kişiye tekrar para transferi yapmak istediğinizde size bir tek kayıtlı transferdeki kaydınıza tıklayarak işlem ekranına ulaşmak ve burada göndermek istediğiniz tutarı girerek işleminizi tamamlamak kalır. Kayıtlı transferi silmek için öncelikle en altta işlemler yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra para transferi ve kayıtlı transferler. Bir adet kayıtlı transferimiz var. Doğukan Enpara. Silmek için kayıtlı I B A N'ın üstüne dokunup sola doğru kaydırıyoruz. Sil diyoruz. Uyarı: Nolu hesabınızdan Q N B Finans Bank'a ait I B A N Merkez nolu hesap için kaydettiğiniz Doğukan Enpara isimli kayıtlı transfer işlemini silinecektir. Onaylıyor musunuz? Tamam diyerek kayıtlı transferimizi silebiliriz. Kayıtlı transfer silme işlemimiz gerçekleşmiştir. Tamam dedik. Görüntülenecek kaydınız bulunmamaktadır. Bu şekilde arkadaşlar kayıtlı transferinizi silebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.